Merhaba arkadaşlar. Ders kitabınızın 45. sayfasındayız. İkinci tema Milli Mücadele ve Atatürk. Hazırlık çalışmaları. Çanakkale Savaşları ve özel olarak Cevat Paşa'nın Çanakkale Deniz Savaşı'nda gösterdiği başarılar hakkında araştırma yapınız. Araştırmanızda kitap, video, animasyon, ses, müzik, grafik gibi yazılı ve çoklu medya kaynaklarından faydalanabilirsiniz. Boğaz'dan düşman donanmasını geçirmeyerek İstanbul'un işgal edilmesini engelleyen ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin mimarı olan Cevat Paşa, tarihe 18 Mart kahramanı olarak adını yazdırmıştır. Askeri ve stratejik başarısı Çanakkale Savaşları'nın kaderini belirlemiş ve Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiştir. Birinci etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Badire, zorluk, devriye, bir bölgeyi kontrol etmek için yapılan dolaşma görevi, dümen, gemi direksiyonu, harp, savaş, kamara, gemilerdeki özel bölme, kaptan köşkü, kaptan odası, manevra, bir taşıtın hareketi, projektör, aydınlatıcı, siren, sesli uyarı aracı, tabip, doktor. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Cevat Paşa'nın Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey ve Yüzbaşı Nazmi Bey'e verdiği görev nedir? Çanakkale Boğazı'na mayın döşeme görevi vermiştir. 2. Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey'in rahatsızlığı nedir? Şiddetli göğüs ağrısı ve düzensiz kalp ritmi çekmektedir. 3. Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey'in çok hasta olmasına rağmen tehlikeli bir görevi üstlenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu durum İsmail Hakkı Bey'in fedakar, özverili ve vatan sevgisiyle dolu bir insan olduğunu gösterir. 4. Cevat Paşa'nın, Yüzbaşı Nazmi'nin ve Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey'in Çanakkale Deniz Savaşı'nın kazanılmasındaki rolleri nelerdir? Elde kalan son mayınları boğaza döşeyerek savaşın kaderini değiştirmişler, düşman gemilerini boğazdan geçirmeyerek oraya Çanakkale geçilmez mührünü vurmuşlardır.
5. Metnin size en çok etkileyen bölümü hangisidir? Açıklayınız. İsmail Hakkı Bey'in hastalığına rağmen görevini yerine getirmesi beni etkiledi. Bu durum görev aşkını canından üstün tuttuğunu göstermektedir. Üçüncü etkinlik. Metnin konusunu noktalı alana yazınız. Çanakkale Savaşı'nda Boğaz'a mayın yerleştirilmesi, İsmail Hakkı Bey'in hastalığına rağmen zorlu görevi yerine getirmesi. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki tabloyu metne göre doldurunuz. Şahıs ve varlık kadrosu. Cevat Paşa, Yüzbaşı Nazmi, Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey, Nusret gemisindeki askerler, Uykusuz Martı. Zaman, Çanakkale Savaş zamanı. Mekan, Çanakkale Boğazı, Çanakkale Merkez Hastanesi. Olay örgüsü, Cevat Paşa'nın emriyle Yüzbaşı İsmail Hakkı ve Yüzbaşı Nazmi'nin denize mayın döşemesi ve zafer kazanması. Beşinci etkinlik. Yaptığınız araştırmadan hareketle Cevat Paşa'nın Çanakkale Deniz Savaşı'nda gösterdiği başarıları özetleyiniz. Cevat Paşa 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'na döşediği mayınlarla İtilaf Devletleri'nin donanmasını geri püskürtmüştür. Bu askeri dehası sayesinde Çanakkale'nin denizinden geçilmeyeceğini kanıtlamıştır. Altıncı etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerde deyimler koyu yazılmıştır. Bu deyimlerle cümleler kurunuz. Kazadan sonra sağ salim eve dönebildik. Rakip takım bize maç boyunca göz açtırmayacak gibiydi. Gözünü seveyim, biraz sessiz olalım. Bu projeyi bitirmek için elimizden geleni yapacağız. Cümle içinde kullandığınız deyimleri inceleyerek aşağıdaki ifadelerin doğru mu yoksa yanlış mı olduğuna karar veriniz. 1. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Doğru. 2. Deyimler öğüt verme amacı taşır. Yanlış. Atasözleri öğüt verme amacı taşır. 3. Deyimler bir durumu anlatır. Doğru. 4. Deyimleri oluşturan kelimelerin tamamı isim soyludur. Yanlış. 5. Deyimleri oluşturan kelimeler başka bir kelime ile değiştirilebilir. Hayır, değiştirilemez. Yanlış. Deyimlerin çoğu mecaz anlamlıdır. Doğru.
7. etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerde koyu yazılmış fiillerin hangi kip ve şahısla çekimlendiğini bulup örnekteki gibi yazınız. Bu ne yapıyor Nazmi? Kim? O. Yapıyor şimdiki zaman. Şimdiki zaman üçüncü tekil şahıs. Bilmem. Kim bilmez? Ben bilmem. Yani birinci tekil şahıs. Geniş zamanın olumsuzu. Baksana haline. Kim bakacak? Sen. İkinci tekil şahıs ve şart kipi SSA var arkadaşlar. Nerede kaldınız? Dili geçmiş zaman, yani görülen geçmiş zaman. Kim? Siz. İkinci çoğul şahıs. 6. Heyecan ve üzüntüden kesinlikle uzak durmalı. Melimalı gereklilik kipi. Kim durmalı? O. Üçüncü tekil şahıs. Gözünü seveyim. İstek kipi. Kim seveyim? Ben. Birinci tekil şahıs. Askerler kazanları körüklediler. Görülen geçmiş zaman. Kimler? Askerler. Onlar. Üçüncü çoğul şahıs. Yetiştir bizi. Emir kipi. Kim? Sen. İkinci tekil şahıs. İyileşip en yakın zamanda aramıza dönecek. Ecek, acak, gelecek zaman. Kim? O. Üçüncü tekil şahıs arkadaşlar. 8. etkinlik. Tabloyu dikkatlice inceleyiniz. Tabloya göre doğru bilgilerin doğru mu yanlış mı olduklarını belirleyiniz. 1. Eğitime alınan askerler 6 sınıfa ayrılmaktadır. Yanlış, 5 farklı sınıfa ayrılmıştır arkadaşlar. 2. Yetiştirilen askerlerin büyük çoğunluğu piyade sınıfı oluşturmaktadır. Doğru, %75 büyük çoğunluk. 3. Eğitime alınanların %5'i sahra topçusu olarak yetiştirilmektedir. Yanlış, %12,5 olacak. 4. Askerlerin çok az bir kısmı kıtaatı fenniye alanında yetiştirilmektedir. Doğru, %2,5 kadar. 5. Ağır topçu ve süvari olarak yetiştirilen asker oranı birbirine eşittir. Doğru, her ikisi de %5. 6. Piyade dışındaki sınıfların oranlarının toplamı %50'yi bulmaktadır. Yanlış, %25 olacak.
7. Sahra topçusu olarak eğitilen subay sayısı ağır topçu olarak eğitilen subay sayısından fazladır. Doğru. 8. Çanakkale Savaşı'nda Sahra topçu sınıfından sonra en etkin sınıf süvari birliğidir. Burada sadece sayısal veriler var arkadaşlar. Etkinlik hakkında, etkin olup olmaması hakkında bir bilgi yok. O yüzden 8. yanlıştır. 9. etkinlik. Aşağıdaki paragrafta açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici, tartışmacı anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır? Gerekçesiyle birlikte yazınız. Metnin ana amacı Çanakkale Boğazı, konumu, tarihi ve coğrafi yapısı hakkında bilgi vermek olduğu için açıklayıcı anlatımdır. 10. etkinlik. Çanakkale Savaşları hakkında yaptığınız araştırmadan hareketle Çanakkale Savaşı kimler arasında gerçekleşti? Bu savaşlar hangi tarihler arasında gerçekleşti? Bu savaşlar nasıl kazanıldı? Bu savaşları kazanmanın bizim için önemi neydi? Sorularına cevap veren bir yazıyı yazalım. Çanakkale Savaşları 1915-1916 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında gerçekleşmiştir. Savaşlar deniz ve kara cephelerinde Türk milletinin büyük fedakarlığı sayesinde kazanılmıştır. Bu zafer Mustafa Kemal Paşa'nın askeri dehasını ortaya çıkarmış ve ulusal bir kahraman olarak tanınmasını sağlamıştır. Çanakkale'nin geçilememesi, Kurtuluş Savaşı'nın ve modern Türkiye'nin kuruluşunun önünü açan hayati bir sonuç doğurmuştur. Gelecek derse hazırlık. Atatürk'ün okuma sevgisini yansıtan anılarından birini öğreniniz. Çanakkale Savaşı'nın en yoğun döneminde bile kitap okuyan Atatürk'e bir komutan şaşırır. Atatürk ise bu durumu şöyle açıklar. Askeri savaşı kazandık. Şimdi bilim savaşına girmemiz gerekiyor. Bu millet cephane kadar kitaba da muhtaçtır. Bu anı Atatürk'ün gözünde zaferin kalıcı olması için askeri gücün yanında fikir gelişiminin de şart olduğunu gösterir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.